Merhaba arkadaşlar, bugün duygusal zeka hakkında konuşacağız. Duygusal zeka, kısaca EQ, duygularımızı anlamak ve yönetmek demektir. Mesela trafikte biri önünüzü kesti ve sinirlendiniz. Kornaya basıp bağırmak yerine derin bir nefes alıp sakin kalmak. İşte bu duygusal zekanın gücüdür. Peki duygusal zekamızı nasıl geliştiririz? Öncelikle duygularınıza isim vererek başlayın. Üzgün müsünüz, heyecanlı mısınız, yoksa stresli mi? Duygularınızı tanımlamak, onları yönetmeyi kolaylaştırır. Sonra empati kurmayı deneyin. Kendinizi başkalarının yerine koyun. Nasıl hissettiklerini, neden öyle davrandıklarını düşünün. Bu, tepkilerinizi değiştirebilir ve ilişkilerinizi iyileştirebilir. Son olarak kendinize iyi bakın. Yeterince uyuyun, sağlıklı beslenin ve dinlenmek için zaman ayırın. İyi bir ruh halindeyken duygularınızı yönetmek çok daha kolay olacaktır. Haydi o zaman bugün başlayın. Duygusal